Şimdi biz bölgede yetiştiğimiz için e, ve yurtsever bir aileden geldiğimden dolayı e, hep e, P K K'nın işte Kürt özgürlük mücadelesi verdiğinin e, söylemleriyle, efsaneleriyle büyüdük. Tabii e, yani dışarıdan e, göründüğü gibi olmadığını e, insan gidip katılıp ortama girdikten sonra daha iyi anlıyor. E, hep hayal etmiştim yani işte bir gün işte büyüyeceğim, gideceğim, işte kırsal anlamda işte özgür dağlara gidip özgürlük arayışlarına başlayacağım. E, ve e, nihayet istediğim de oldu. Kendi isteğimle gittim, katıldım. E, fakat e, belli bir iki aydan sonra artık örgütün gerçek yüzüyle e, yüzleşmeye başlıyorsunuz. E, aslında dışarıdan göründüğüyle içeriden göründüğü arasında dünya kadar fark olduğunu görebiliyorsunuz. E, ve e, daha fazla derinleştikçe e, aslında P K K'nın Kürt özgürlük mücadelesini vermediğini, e, sadece e, maşa olarak kullanıldığını e, daha iyi anlıyorsunuz. E, ve ben bunu gördüm. E, tabii ilk beş altı ayda hani o pişmanlık duyguları, işte ben nasıl katıldım, keşke gelmeseydim. E, hep kendi içinizde bir vicdan muhasebesiyle karşılaşıyorsunuz. Yani ben dediğim gibi büyük bir hayalle, büyük bir umutla gittim. Ama ilk mesela karşılaştığım, işte ben dindar bir aileden geliyorum. Yani e, ailem dine e, çok ciddi anlamda bağlı, bağlıdır. E, mesela ben onların aslında işte domuz etiyle beslendiğini, domuz eti yediklerini bilmiyordum. Ben bununla karşılaştığımda direndim. İşte domuz eti yemeyeceğimi, e, haram olduğunu, dinen caiz olmadığını tekrar etmeme rağmen e, beni domuz eti yemeye ikna ettiler. Çünkü aç kalıyorsun, yiyecek bir şey yok. Ve dağda diğer hayvanlar var ama diğer hayvanların öldürülmesi kesinlikle yasaktır. Yani örgütün kendince koyduğu bir yasak. Ee, yani kadronun sadece domuz eti yemesine önünü açmak için e, böyle bir e, karar almışlar. E, ve E, domuz eti yemekle e, örgütü tanımaya başladım. Çünkü e, zorla, yani zorla yediriyorlar. E, belli işte iki üç aydan sonra tabii eğitimi alıyorlar. İşte dini duyguları tamamen öldürüyorlar. İşte aslında Allah'ın olmadığını, peygamberin olmadığını, işte e, Kur'an-ı Kerim'in işte bir şahıs tarafından e, yazıldığını, işte insanları kandırmaya yönelik olduğunu, e, tamamen dini duyguları öldürüyorlar. Ben buna şahit oldum. Tabii gençlikte zaten çalışıyordum. Gençlik faaliyetlerinde e, aktif çalışandım. Kırsalla temasım olduğunda e, sürekli kırsalla da irtibatım vardı. Gidiyordum, geliyordum. Fakat e, yani son gidişimde artık benim de işte örgüte katılmam gerektiği, işte örgütü artık silahlı mücadeleye dahil olmam gerektiği söylendi bana. Tabii örgüt kültürüyle büyüdüğümüz için itiraz etme şansımız yok. E, ve ben de öyle yaptım. İtiraz etmedim. E, örgüte katıldım. İşte Mardin bölgesinde kaldım. E, oradan e, Gabar'a geçtim. iki üç ay Gabar'da kaldım. İşte Besta Dereler'de kaldım. E, yani altıncı yedi aydan sonra e, Metina'ya geçtim. E, Haftanın Metina. En son işte Zap'a gittim. E, o askeri ve ideolojik eğitimi orada gördüm. Yani e, yaklaşık bir üç dört ay bir eğitim veriliyor. Bu eğitime katıldım. E, tamamen ideolojik, yani ağırlık olarak ideolojik eğitimi veriyorlar. Her ne kadar da askeri eğitimde iyi olursanız olun, fakat ideolojik eğitimde yetersiz kaldığınız zaman e, onların çok işine gelmiyorsunuz. E, çünkü e, yani bir şeyleri sorgulamamanız gerekiyor. Ve bunu e, ileride işte bazı şeyleri sorgulayacağınızı anladıkları için, bildikleri için e, öncelikle onları içinizdeki duyguları öldürüyorlar. Örgüt tabii çocukları kullanıyor. Yani e, verdiği ideolojik eğitimlerde aslında zaten aileyi öldürmeye yönelik eğitimler veriyor. Yani aslında hiçbir annenin, hiçbir babanın kendi çocuklarını sevmediği, işte bir gün yaşlanıp bakıma muhtaç kalacaklarından dolayı çocuklarına değer verdiklerini ya da işte o gençken ona verdiği destekle çalışacak, para getirecek. Yani aile üzerinde, hani çekirdek aileyi dağıtma üzerinde ciddi bir eğitimden geçiyorlar. Biz zaten e, yöre halkında da gördüğümüz de budur yani. Biz bu tür şeylere çok şahit olduk yani.
Gerilla P K K'ya katıldıktan sonra insanların kendi ailesinden soğuduğunu, birçoğunun kendi akrabalarını işte kırsala çekmeye çalıştığını, çekemediklerini cezalandırdığını, yani oradaki aile hayatı bitiyor. Ve öyle bir dünyada yaşıyorsunuz ki artık diyorsunuz yani benim ailem ne yapıyor? Benim ailem niye gelip işte Kürt özgürlük mücadelesine katılmıyor? Yani işte evlilik, aile hayatı niçin? Kim için? Köleliktir yani. Kölelikten öte bir şey değil yani. Özgür dağlarda işte e, özgür bir şekilde gezmek varken neden işte emperyalist e, yapıya, burjuva tarzıyla işte hayata bağlanıyorsunuz? E, ve gerçekten aile yıkılıyor yani. Bu aile setleri ortadan kalkıyor. E, İnsan belli bir şeyden sonra artık kendi ailesinden nefret etmeye başlıyor. Yani o kadar ki e, müthiş profesyonel eğitimden geçiyorsunuz ki yani aile hayatı diye bir şey kalmıyor. Ben gördüm. Yani orada çocuk yaşta e, gelip işte P K K mücadelesine katılanları da gördüm. E, çocuk, şimdi bizim bölge halkının en az her birinin mesela yedi sekiz tane çocuğu vardır. Aile içerisinde çok fazla değer görmüyor bu çocuklar. Yani aileden bekledikleri değeri, sevgiyi, şefkati göremiyorlar. Yani hiç kimse de ben işte sekiz çocuk sahibiyim, çocuklarıma işte ilgi, alaka, sevgi, şefkat gösteriyorum demesin çünkü kendi kandırır bu şekilde. Şimdi onlarla tanıştığı zaman mesela düşünsenize yani on iki on üç yaşındasınız, hiç saygı görmemişsiniz, sevgi görmemişsiniz, değer görmemişsiniz ama işte bir P K K'nın bir kadrosuyla tanıştığınız zaman <clears throat> yani o P K K'nın kadrosu öyle bir değer veriyor ki size, e, yani kendinizi başka bir dünyada görüyorsunuz. E, benim yerim evet burasıdır, işte bana değer veriliyor, e, fikrime değer veriliyor. Ve bu şekilde ilk kandırmayla e, sizi kendi safına, yani daha doğrusu çocukları kendi safına katmayı başarıyorlar. Zaten safa katıp gittikten sonra da <clears throat> o gerilla elbisesini giydikten sonra örgütten kopması imkansız. Çünkü e, o taktiği bizim üzerimize de uyguladılar. Yani işte artık bu saatten sonra dönüş yok. İşte kaçıp giderseniz e, işte bölgede korucular var, köylüler var, işte asker var. İşte baltalarla sizi dilim dilim doğrayacaklar. İşte işkence edecekler. Ee, yani siz bu elbiseyi giydikten sonra artık onlar için bir düşmansınız. Yani öyle bir müthiş bir korkuyla e, Beyninize, duygularınıza hükmetmeye çalışıyorlar ve bunu da başarıyorlar. E, ve e, örgütten kaçmak isteyip de sırf bu nedenlerden dolayı kaçamayan onca insan var. Yani ben giderim işte askerin eline düşerim, işte bana işkence eder, beni infaz eder, beni öldürür korkusuyla. Ki ben mesela sınır ötesine, sınır, sınırı aşmadan önce kaçmayı düşündüm. Abdullah Gabar'dayken, Besta'dayken. Yani alan hakimiyetim vardı ben mesela. Dağlarda büyümüştüm. Sonuçta işte bir e, aynacılık geçmişimiz vardı. Orada bile kaçmayı düşündüm ama sırf yani askerin eline düştüğüm zaman e, işkenceyle beni infaz ederler. Belki hakim bile göremem, savcı bile göremem, ailemi hiç göremem korkusuyla <clears throat> e, örgütten kaçamamıştım.